Selamünaleyküm arkadaşlar. Kısa videoda buradan çekeyim dedim. Burası Konya merkez. Mevlana'nın yanı. Bu inşaatlar hep yeni yapıldı buralar. Eski binalar yıkıldı bura. Mevlana çarşısı vardı. Onlar yıkıldı. Buralar çok güzel oldu. Şehire ayrı bir görünüm kattı burası. Böyle. Şöyle. Burası Mevlana'nın önündeki cami. Karşısı Mevlana tam. Böyle bir video çekeyim dedim arkadaşlar, burada kısa da olsa. Akşam şimdi bir video çekeyim dedim. Arif Hanım köşe başlarında oturuyor. Köşeye dönmüş gibi oturuyor. Karşıda oteller var. Arkadaşlar burası yani Mevlana Göbeği diye burası. Şöyle gördüğünüz gibi güzel doğa manzaraları göstermek istedim. Burası arkadaşlar Şişler Mezarlığı. Konya'nın en büyük mezarlıklarından birisi burası. Çarşının ortasında büyük ilim adamlarının yattığı mezarlık burası. Burası Mevlana'nın ana kapı giriş yeri. Cadde üzeri. Şöyle göstermek istedim arkadaşlar. Evet. Adliyeye giden tramvaylarımız bunlar da. Şöyle göstereyim denk gelmişken. Mezarlığın giriş kapısı. Kuşlar mezarlığı herkes ölümü tadacaktır diyor. Alıştığı için genelde buralar. Yoksa
Böyle mi gideceğiz?
he?
Böyle mi gideceğiz?
Geç geç.
Geçelim mi?
Geçelim. Şu yol eski garaja gider arkadaşlar şurası tam.
Şurada arkadaşlar bir başka videoda bir başka içerikte buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı geceleriniz olsun. Buradan gece vakti bir kısa video çekmek istedim. Böyle. Abone olmayan arkadaşlarımız, izleyicilerimiz abone olursa bir destek verirse sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Burası Hizmet Petrol. Geçer. Hoşça kalın.